Balıkesir Bağımsız Milletvekili İsmail Ok kardeşimizi de ailemize katıyoruz. Tabii hayırlı olsun diyorum. Allah mübarek etsin diyorum. İnşallah ailemiz bugün bu mübarek Ramazan ayında daha da güçlenmiştir. Şimdi mikrofonu ben İsmail kardeşimize bırakıyorum.
Çok mikrofon önünde konuştuğuma hiç bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Öncelikle Allah utandırmasın, inşallah hayırlara vesile kılsın diyorum. Niçin buradayım? Çeyrek asırdan fazla kardeş Azerbaycan'ımızın toprakları işgal altındaydı. Türkiye'miz Azerbaycan ne istiyorsa o kadar yanındayız dedi. Çeyrek asırdan sonra kardeş Azerbaycan'ımızın toprakları bağımsızlığına kavuştu. Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, nerede olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tehdit eden, içeriden ve dışarıdan hainlere karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlarını balyoz gibi ezmiştir. Ve bu vesileyle Kuzey Irak'ta, Suriye'de ve ülkemizin her karış toprağında kanlarını canlarını feda ederek şehit olan, canını veren, kanını akıtan şehitlerimizi rahmetle bir kez daha yad ediyorum. Çok söylenecek söz de var ama mübarek Ramazan ve sözün ustasının yanında fazla konuşmaya gerek yok. Türkiye özellikle savunma sanayinde lig atlamıştır. SİHA'larımızla, İHA'larımızla artık kurulan oyunları bozan ve oyun kuran, düşmanlarına korku salan, dostlarına güven veren bir ülke olmuştur. İşte bunun için Cumhur İttifakı dedim. İşte bunun için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti'de mücadelede ben de varım dedim. Allah tekrar hayırlı uğurlu etsin. Allah mahcup etmesin diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Hakkınızı helal olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Rabbim yar yardımcımız olsun.
Madden manen bütün gücümle bu davada beraber.
Hanımla mı geldin yalnız mı?
Evet, hanımla geldim.
Ya hanım nerede? E al onu da yanına ya. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Ben yenge hanımı tanıyorum ya.
Teşkilat başkanımızı ve il milletvekillerimizi, il başkanımızı da kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Büyükşehir Belediye Başkanımız, buyurun.
Allah mübarek etsin. Rabbim mahcup etmesin.
Ha? Kimin yanında?
Şöyle bir yana şöyle, öne doğru.
Ah, buyurun.
Şöyle yenge hanım sen de sağ tarafına gel veya beyefendinin yanına. Gel buraya.